Bizim kuzu, kuzularımız bak bak göster abi. Bak kendi kırıldı abi.
Poşet poşet.
Evet. Çıkartmadan kendi kırılır. Ben bu mesleği otuz yedi yıldır yapıyorum. Bak abi şöyle kırarken görürsünüz inşallah. Şu şöyle abi bak kendi kırıldı kellemiz. El biraz fazla sıcak. Gördün mü abi?
Oo, daha yeni geldi. Oo.
Kendi kırıldı abi bak pırıl pırıl. Beyni meyin her şey çıktı. Burada. Her şey burada abi. Tertemiz bak bembeyaz kar gibi. Hah, bu da kellemiz abi. Günlük satıyoruz günlük. Bak kendi dağılır. Bu da kellemiz abi. Tanesini yüz liraya veriyoruz. Bak ben size bu işin bu işin hilesini söyleyeyim bak. Yediğiniz zaman şura hemen kuruyacak. Bak hemen kurudu bak. Bir de kar gibi olacak bak. Bembeyaz olacak. Şurası beyaz olacak. Taze kelle şurası beyaz olur. Şurası siyahsa, morsa o şok, şok kelledir. Hayatta unutmayın bunu.
Şundan olur.
Suyundan abi. Şöylece, şöylece ikram ediyoruz. Nasıl?
Afiyet olsun.